Merhaba sevgili dostlar, Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ayşegül. Bu videomda tavada gümüş balığı tarifimi sizlerle paylaşacağım. Yapması çok kolay, lezzeti olay bu tarifi sizler de evlerinizde kolayca yapabilirsiniz. Ve üstelik çocukluysanız çok rahat tüketebileceğiniz gümüş balığı sizlerle. Ekonomik, sağlıklı ve çocuklar için tüketmesi çok kolay bir balık olan gümüş balığını şimdi temizlemeye başlıyorum. Siz bunu temizlenmiş olarak da alabilirsiniz. Fakat ben toplu Antalya Hal Balıkçılık'tan sipariş ederek aldığım için, toplu aldığım için temizlenmemiş olarak alıyorum. Temizlemesi de bana göre çok da zor değil. Hemen temizlemeye geçelim. Böyle baş kısmını ayırıyoruz. İçini mutlaka çıkarıyoruz. Varsa şöyle pulunu şimdi de yapabilirsiniz. Daha önce de yapabilirsiniz. Fazla pulu yok ama yine de yapmakta fayda var. Şöyle ya da şöyle yapabilirsiniz ilk başta. Pulu varsa bir kısım alıyoruz. Hangisi kolay geliyorsa size. Çünkü herkese yöntemler farklı kolay gelebilir temizlemesi. Şu kısımlarını mutlaka çıkaralım. Fazla kılçığı, pulu yok. Pullu da değil. Ama yine de biraz temizlemekte fayda var. Fazla da bir içinde pisliği yok ama yine de ben bakmak istiyorum. Burada da bir şey yok. Zaten temizleyince daha çok anlaşılır oluyor. Zor değil temizlemesi. Şöyle var mı? Bir bıçağımızla üzerinden bir gezdiriyoruz. Bu 3 kilo benim balığım. 3 kilosunu hemen tüketemeyeceğimiz için temizleyeceğim. Yarısını dondurucuya kaldıracağım. Yarısını da yiyeceğiz. Yani 1,5 kilosunu yiyeceğiz. 1,5 kilosunu da daha sonra pişirmek üzere. Daha sonraki haftalarda pişireceğim. Çok da fazla uzun bekletmeyeceğim. Pişirmek üzere dondurucuya kaldıracağım. Gerçekten çok sağlıklı ve özellikle çocuklar için yemeğe de çok müsait. Temizlemesi de kolay. İçinde fazla kılçık yok. Ve çok çok ekonomik. 3 kilosunu ben Mart ayında, 2020 Mart ayında 50 TL'ye aldım 3 kilosunu. Gerçekten çok uygun. Bu şekilde temizleyerek devam edeceğim. Gümüş balıklarını temizledim ve hemen yıkamaya geçiyorum. Şunları şöyle alalım. Bunu yapmamızın sebebi pulların altlarına kalması için. Süzersek yine içinde kalacaktır.
Bu işlemi bir kez daha yapacağım. Balıkların şu iç kısmını da temizleyelim. Gümüş balıkları fazla suyunu saldı artık. Şimdi artık pişirmeye geçelim. Bunun için gerekli olan malzememiz mısır unu. Bolca mısır unu kullanacağız. Bir miktar biberiye kullanabiliriz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar biberiye balığımıza lezzet verecektir. Ve tuz kullanacağız ve kızartmak için sıvı yağ. Tuzumuzun birazını şöyle içerisine ekleyeceğiz. Çünkü mısır ununa koyduğumuz zaman mısır unuyla beraber gidiyor. Ve biberiyemizi iyice ufalıyorum. Mısır unumuzu şöyle genişçe bir kaba alalım. Yine içerisine bir miktar tuz ekliyoruz. Damak tadınıza göre ayarlayın. Bunu da karıştıralım güzelce. Mısır unum yok diyorsanız klasik unla da kullanabilirsiniz. Aynı etkiyi görecektir ama mısır unuyla tabii ki her zaman için daha lezzetli olacaktır. Şöyle bir balık tavamız var. Balık tavasıyla gerçekten daha güzel oluyor balıklarımız. 1, 2, 3, 4 yemek kaşığı kadar şöyle bir yayalım. Hatta 5 yemek kaşığı koyuyorum. Çünkü balığımız fazla yağlı değil. O yüzden yağımızı fazla kullanıyorum. 5 yemek kaşığı sıvı yağ ve tavamızın her tarafını yağlıyoruz. Tavamız bir kenarda beklerken mezgitlerimizi mısır unumuza ilave ediyoruz. Güzelce harmanlıyoruz. Ve balıklarımızı hemen dizelim. Fazla mısır unu şöyle silkeliyorum. Balıkların hepsini güzelce bir mısır unladık ve tavamıza dizdik. Hemen pişirmeye alıyoruz. Burada yüksek ateşte pişirmiyoruz. Kısa yakın orta ateşte pişireceğiz. Pişirirken sabit bir yerde tamamen beklemiyoruz. Çok hızlı pişirmiyorum. Hafif böyle ara ara çevirerek her tarafının eşit pişmesini sağlıyorum. Aynı künefe yapar gibi. Tavamız büyük, dikkat edelim. Sadece ortasını ya da sadece kenarını pişirmeyelim. Her tarafına ateşin geldiğinden emin olalım.
Piştiğini kontrol etmek için hafif şöyle kenardan kaldırarak bakabilirsiniz. Az pişmiş de seviyor olabilirsiniz. Daha az pişirin. Biraz daha kızartacağım. Çünkü tam istediğim gibi kızarmamış. Yaklaşık 5 dakika pişirdim. Şimdi bir çevireceğim. Bir bakalım nasıl olmuş. Kapağımızı kapatalım. Şöyle fazla yağımızı alıyoruz. Evet.
Fazla götür. Bir şey dökebilirim.
Kasenin içindeki fazla yağı döküyoruz yine. Biraz önceki yaptığımız işlem aynısını burada da tekrarlıyoruz. Balığımızı arkalı önlü yaklaşık 5 arka 5 ön taraf olmak üzere kızarttık ve sunuma hazırladık. Gümüş balığımın şöyle iç kısmını da sizlerle göstermek istiyorum. Yani kılçıksız olduğunu paylaşmak istiyorum. Şöyle iç kısmında küçük bir kılçık vardır. Bu da zararsızdır. Şöyle şu şekilde. Gerçekten bunu çıkardığınız zaman çok rahat tüketebilirsiniz. Hatta çocuklarınızı bile yedirebilirsiniz. Ben açıkçası 3 çocuklu bir anne olarak çocuklarıma çok rahat verdiğim bir balıktır. Siz de rahatlıkla tüketebilirsiniz. Umarım videom faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın efendim. Görüşmek üzere.
Organik anne.